Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Cagliari ve Cremonese'nin karşılaştığı bu maç, iki takımın da kıyasıya mücadelesine sahne olmuştur. Cagliari, genellikle oyunu domine eden ve topa daha çok sahip olan taraf olmuştur. Cremonese ise kontrollü bir oyun sergilemiş ve fırsatları değerlendirmeye çalışmıştır. Diğer yandan, oyunun temposu yer yer düşmüş ve karşılaşmanın bazı bölümlerinde düşük yoğunluk dikkat çekmiştir. Mücadelenin genelinde, iki takımdan gol beklentisi yüksek olsa da yapılan hatalar ve yararlanılamayan fırsatlar sonucu bu beklenti karşılanamamıştır. Tahmin M S bir.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.